Yarım saate gelirim.
Nereye Mahir?
Önce kasaba sonra kebapçıya. Eti kendim alıyorum. Erman kebaba bayılır. Öğle yemeğini kesin birlikte yeriz ortağım.
Aysel, Nihat. Alın bunları hatmedin.
Emredersin abi.
Mahir Bey kebapla, şalgamla bu işi halledebileceğini zannediyor. Ama iş ciddi.
Batıyor mu iş Ferdi abi?
Evet. Bu soru bana batıyor, bir daha sorma. Evet, benim kızımın bugün doğum günü var. Oraya gitmem lazım. Ayrıca hepimiz biliyoruz ki burayı ve bizle iş yapan bütün kişileri Avrupa Birliği kriterlerine uygun hale getirebilecek bir psikopat var. Kim?
Nermin Hanım.
Nermin Hanım.
Ara. İyi günler.
İyi günler.
Aa, iyi günler. Bu gazetedeki iş ilanı için aramıştım ben. Yes. I think this would be great for me to work in this business. Efendim? Hayır efendim, Almanca değil İngilizce konuştum az önce. Siz Almanca mı zannettiniz? Şu yüzyılda. Pardon, acaba arada eşiniz de araba zannettiniz oluyor mu beyefendi? Alo? Hello? İnanamıyorum. Yani bu insanlar mevki sahibi, ben ev hanımıyım. Unbelievable. Alo. Uy mu dediniz? Nihat sen misin? Hayırdır, niye aradın sen beni? Ay Mahir'e bir şey mi oldu yoksa? Ah, sahi mi? Yarım saate oradayım. Merak etme, geliyorum Nihat. Yes, işte bu. Önce siz, sonra bütün Avrupa adımı haykıracak. Sonunda bana muhtaç oldunuz değil mi? Say my name, say my name. I could be my baby. Say baby I love you. <laughs>